Yani ben biraz tarihe tanıklık etmek için geldim. Dün gibi hatırlıyorum. Yaklaşık otuz dört otuz beş yıl önce e, İnegöl'de yeni bir hükümet konağı ve ona bağlı olarak e, işte Milli Eğitim Müdürlüğü, Tapu Müdürlüğü gibi diğer birimlerin konuşlandırıldığı bu bina ki göreve geldiğimde iki bin dörtte belediye başkanı olduğumda yaptığımız en büyük işlerden bir tanesi de bol bol oda bölüp adliyeye yer açmaktı. Yeni gelen savcı ve hakimler, dört hakim, dört savcı, bir de başsavcı vardı. dokuz kişiydiler. Ve ister istemez yeni hakim savcılar gelince yeni odalar açmak veya odaları ikiye bölmek, koridorları oda yapmak gibi bir durumla karşı karşıyaydık. E, nihayetinde Allah'a hamdolsun iki bin on bir senesinde e, bir adliye binası yaptık ve şu an gayet güzel İnegöl'e hizmet veriyor. E, tabii Adalet Bakanlığımıza, o dönem e, görev yapan tüm, tüm büyüklerimize ben yürekten teşekkür ederim. E, şimdi de artık bu bina işlemini tamamladı. E, Belediye Başkanımız Alper Bey'in, Kaymakam Bey'in de ufkuyla, öngörüsüyle artık farklı bir alanda konuşlandırılması, nihayetinde bu alanı da meydan olarak İnegöl'e kazandırılması ki bana göre yakışan bir konudur. Zaten e, yeni belediye binasından sonra bu bölge ayrı bir cazibe merkezi olacak. Kuğulu Park'la ve diğer alanlarla beraber. Ha, yeni bina nerede konuşlanacak noktasında bir sorunuz olursa ya bunu e, İnegöl tartışıyor nihayetinde. İnegöl'ün dinamikleri bu işe karar verecek. Bugün ben hem o nostaljiyi yaşamak hem de Büyükşehir Belediyesi olarak yıkımı yaptığımız için e, yıkımı görmek adına burada yer aldım. Farklı birkaç görüşmem olacak. Hayırlı uğurlu olsun. Çok güzel bir çalışma. Nihayetinde şehri dağıtmak lazım. Ee, daha önce hastane yapım işiyle alakalı aynı şeyi söylemiştik. Ee, bir de şunu da unutmamak lazım. Artık yeni İnegöl'de bir projemiz var. Sanki biraz ağır ilerliyor gibi gözükse de Akhisar Huzur'da toplamda zaten otuz beş bin nüfus, otuz beş kırk bin nüfusumuz var. Ee, Diğer mahallemizle beraber ama üç mahallenin toplamı ama yeni gelen toplu konutlar, beraberinde yeni yapılan kooperatiflerle beraber e, biliyorsunuz altyapı çalışmaları da yapılıyordu. Orada nüfus artacak. Dolayısıyla bundan sonraki planlamalarımızda mevcut İnegöl, Alanyurt ve Yeni İnegöl olarak bu üçgen içerisinde değerlendirme yapılması kaçınılmaz bir gerçek. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bina zaten kötü bir binaydı. Aynı şeyleri Bursa'da da merkezde de yaptığımız yıkımlarda yaşıyoruz. İnanın iki tane kolonu kesmekle koca binaların devrildiğini görüyorum. Eğer bitişik nizam olmasa Hanlar bölgesindeki binaların ayakta durması mümkün değil açıkçası. Ee, aslında bir iyilik yapıyoruz. Hem de ciddi maliyetlerle kamulaştırıyoruz. Fakat gel gelelim tabii yıkmak zor bir iştir. Ama dönem başında bir hedef koyduk. Bursa'yı sadece yaparak değil, yıkarak da güzelleştireceğiz dedik. Ve o yüzden de e, yaptığımız işin ne kadar doğru bir iş olduğunu ben şimdi daha iyi anlıyorum. E, İnşallah İnegöl için, İnegöl'ün e, sosyal hayatı için, e, bana göre bu binada hizmet verenler için, başta Sayın Kaymakamımız olmak üzere inşallah güzel bir süreç olacak. Ben Kaymakam Bey'e de ayrıca e, cesaretli tavrı için de, e, çünkü nihayetinde burada bir karara varılması gerekiyordu. Öncülük etti o da belediye başkanımızla birlikte. Tebrik ediyorum, kutluyorum. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Sayın Başkanımızın da ifade ettiği gibi tarihe tanıklık ediyoruz. Şehirler canlı bir organizma. Ee, aslında yaşayan, yaşayan birer organizma. Nihayetinde ihtiyaç olduğunda ihtiyaçlar karşılanmak üzere adımlar atılıyor. Yeri geldiğinde de artık e, vadesi doldu, dolduysa da e, ona göre değiştiriliyor, yenileniyor. Burada da seksen beş yılında temeli atıldı. seksen yedi yılında da yapımı tamamlanmış. Yaklaşık otuz dört yıllık bir bina arkamızda duruyor. Artık e, o günkü e, bina mevzuatlarına göre, yapı mevzuatlarına göre yapılmış. Ancak bugün gerçekten e, riskli diyebileceğimiz bir e, yapı İnşallah sağlıklı, sağlam, deprem yönetmeliğine uygun yapılmış bir yapıya dönüşecek. E, bu şehrimizin de önemli bir ihtiyacı. O günün tarihinde atılmış e, e, şeylere baktık. E, efendim, e, gazetelerde çıkan başlıklara baktık. İnegöl'e ikinci bir merkez kazandırılıyor yazıyor e, okuduğumda. Ve e, tabii o zaman bu kadar yoğun bir yapılaşma olmadığını öngörüyoruz bu bölgelerde. Ancak tabii zamanla bu yapı buraya geldikten sonra e, bu bölgede canlılık kazanmış. Tabii e, inşallah e, yenisini e, hızlıca e, bakanlığımız tamamlayacak. Ben e, burada kıymetli kaymakamımıza çok teşekkür ediyorum. Burada bir hayal kurmuştuk. Burayı bir kent meydanına kavuşturabilir miyiz? Biliyorsunuz hemen karşı bölgede İnegöl Belediyesi Hizmet Binası ve meydan projesi vardı. Bu meydan projesini büyütelim hayalini kurduk. Bulunduğumuz e, hükümet binasının olduğu nokta, beraberinde hemen yan tarafta e, Sayın Kaymakamımızın lojmanı, e, Sedir Kafe diye isimlendirdiğimiz bölge, buraları da kapsayacak şekilde şehirler biliyorsunuz meydanlarıyla anılıyor. E, İnşallah güzel bir meydan çalışmasını buraya kazandırmak istiyoruz. E, yine Burada eğer bölgenin mümkünatı varsa zemininde, bodrumunda otopark oluşturarak üstünde de güzel bir meydan oluşturmak istiyoruz. Tabii sonrasında da yeni yerinde inşallah yapılmasıyla beraber hem daha güzel, prestijli bir yapıya hem de çalışanlarımızın da daha huzurlu, daha güvenli, daha motivasyonu da yüksek bir şekilde burada hizmet verecekler. E, aynı şekilde vatandaşlarımız da en güzel, en e, kaliteli, en e, e, güzel binalardan hizmet almış olacak. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hayırlı olsun.
Hakikaten bugün tarihe tanıklık ediyoruz. otuz dört yıl yaklaşık İnegöl'e hizmet etmiş olan Hükümet Konağı'nı bugün deprem mevzuatına dayanıklı olmadığı için yıkma kararıyla birlikte yıkımı bugün gerçekleştireceğiz. Öncelikle hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Benden önce de ifade edildiği gibi şehrin gelişimine, şehrin artan nüfus yapısına bağlı olarak ihtiyaçların artmasıyla birlikte, kurumsal yapıların, kapasitelerin büyümesiyle birlikte fiziksel olarak da yeterli durumda olmayan binamızın aynı zamanda da güvenlik açısından riskli olması nedeniyle yıkımını gerçekleştiriyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte İnegöl'e yakışır, İnegöl'ün ihtiyaçlarına cevap verir şekilde yine mimarisiyle e, Türk ve İslam e, sentezine uygun, Osmanlı veya Selçuklu mimarisinin örneklerini yansıtan tip proje mantığıyla değil de kültürümüze, ilçemize, ilimize yakışır bir mimari projeyle güzel bir binayı da çok kısa süre içerisinde inşallah yapacağız ve halkımızın hizmetine sunacağız. Bu süreçte destek veren, katkı koyan ve bugünlere gelinmesinde emeği olan herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sağ olun.
Hadi hayırlı olsun.